Çokça liderlik okulu var, liderlik eğitimi var. Hani e, internetten ulaşabiliriz, farklı kaynaklarda yüz yüze eğitimler alabiliriz ama e, sektör spesifik olması tabii çok çok kıymetli. E, böyle bir eğitim fi- platformu kurma fikri nasıl doğdu? Biraz onun hikayesini de dinlemek isteriz.
Elif Hanım, şöyle aslında üç yıldır yine böyle ajandamın bir yerine yazdığım bir şey bu. Bir liderlik okulu yapmak lazım. O zaman böyle bugünkü kadar da liderlik konuşulmuyor aslında. Yeni yeni böyle son bir yıldır farklı farklı konular konuşuyor. Belki beş yıl bile olmuştur. Şimdi üç yıl dedim ama e, liderlik böyle liderliği yani siz çok uzun uzun bahsedeceksiniz ama ben de böyle e, yeri gelmişken bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Yöneticilikle falan karşılaştırıyorlar ya, gereksiz karşılaştırmalar bunlar. Lider olmak için yönetici olmaya gerek yok.
Evet.
Ama yönetici olabilmek için iyi bir lider olmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani etkin bir yönetici olabilmek için liderlik özelliğine sahip olmak gerekiyor. İnsanın kendinin lideri olması gerekiyor.